Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Videoya başlamadan önce gözüm ideal kiloya ulaşma ile ilgili sayı sekansına takıldı. Bakın şöyle, şöyle duralım. 4, 8, 1, 2, 4, 1, 2. İdeal kiloma ulaşma ile ilgili, ideal kilomuza ulaşma ile ilgili bir direkt gözüme o kısım çarptı. Demek ki bu fincanla ilgili sıkıntılardan bir tanesi bu olsa gerek. Evet, herkesin ideal kilosuna ulaşmasını seçelim, dileyelim. Ve ideal kilomuza ulaşma yolumuzdaki engellerin bir bir kalkmasını dileyelim, seçelim. Sağlıklı ve fit olabilmemiz için neler mümkün? Sağlıklı ve fit olabilmemiz için neler yiyebiliriz? Hangi yiyecekleri seçebiliriz? Evet, şimdi fincanın dış kısmında şöyle bir görüntü var. Bir insan figürü var ve evet, zorlukları sonunda çıkmış, o tepeye çıkmış, inişe geçmiş durumdasınız. Yani artık böyle aşk konusunda, iş konusunda, evlilik, ilişki her neyse, yaşınız kaç olursa olsun, ister ilişkiniz olsun ister olmasın, hayatınızdaki zorlukların artık üstesinden gelebilecek. Ya evet, bu dünyayı yaşamak aslında önceden zor geliyordu, işte sıkıntılar, zorluklar, ama çözdüm gibi ya da işte zorlukların üstesinden geliyorum gibi bir mantığa bürüneceksiniz. Şükürler olsun, ne güzel. Dünyaya aşkla, sevgiyle bakın, güzel bir gülümsemeyle ve sevgiyle bakıyorsunuz. Gördünüz mü? Kalp kısmı var, gözde gülümseme var ve çok büyük bir olgunluk var, ermişlik var. O yolları aşmışlık var. Evet, başarmışsınız. Zor da olsa, güç de kaybetseniz şu an bedeninizde belki şöyle bir enerji kaybı var ama kafa kısmının ne kadar bakın görüntü olarak koyu renkte olduğunu görüyoruz. Bu demek ki farkındalığınız çok güçlü olacak. Yani farkında oluşunuz, dünyaya bakış açınız gücünüze oranla daha yüksek olacak. Fincan zor kalktı. Demek ki dileğiniz kabul olacak. Fincanın hepsini gördüğünüz gibi dışarı attık. Şükürler olsun. Bütün sıkıntılar gitti. Hepsinden kurtuldunuz. Şifa olsun. Bakın şurada ağlayan, üzülen, sızlanan insanlardan artık uzak olma kararı almışsınız. Dert anlatan, kendinizin de dert anlatmasından artık diyorsunuz ki ya ben karar almıştım, dertlerimi anlatmayacaktım. Etrafıma gelen insanlar dert konusunu açınca ister istemez ben de konuşuyorum diyorsunuz. O yüzden Bir daha yeniden bir karar alacağınızı gösteriyor bu görüntülerin duyguları benim açımdan. Bir daha karar alacaksınız. Bir daha artık tamam, istemediğim ortamda bulunmayacağım, istemediğim insanlarla konuşmayacağım, istemediğim insanlarla herhangi bir diyaloğa girmeyeceğim. Hani istemediğim insan derken evet o insanları istiyorum ama konuşmalar, konular iyiye gitmiyor. <laughs> Yani ben insanları seviyorum diyorsunuz. Arkadaşlarımı, çevremi, ailemi, işte her kim varsa etrafınızda ama konu öyle bir noktaya geliyor ki aslında şöyle bir şey var. Sizden olan size döner. Bu ne demektir? İç dünyanızda halledemediğiniz, aslında bilinçaltına, hani derler ya uzmanlar, bilinçaltına attığımız bazen çok saçma gelmiştir. Mutlaka üf yeter artık be, bıktım şu bilinçaltı konularından dediğiniz olabilir, demiş olabilirsiniz, düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız, çok konuşuluyor, çok konuşuyoruz bu konuları ama çözüldü artık. İnsanların sıkıntıları, farkındalık seviyeleri çok arttığı için sıkıntıları çözme yolları da arttı, çeşitlilik gösterdi. O yüzden bin bir çeşit dal var bu tür konularda. Denemek zorundayız. Çünkü bundan bir 100 yıl öncesindeki gibi şöyle bir düşünceye ya da bilmem işte 50 yıl öncesindeki analarımızın, babalarımızın, atalarımızın ya kaderdir, mahkumuz, kader mahkumuyuz, çekmek zorundayız, anam da çekti, ben de çekeceğim, zaten evlilik budur, ilişki budur. İşte köle zihniyeti, kurban rolü durumlarından çıkmak zorunda olduğumuz için birçok psikolojik sıkıntılardan çözüm yollarına doğru ilerledi insanoğlu. Tıpkı teknoloji gibi, çağımızda ilerleyen her şey gibi bu tür konularda gelişmişlik gösterdik. O yüzden rica ediyorum, hani yargılamadan önce bir deneyin tavsiye ediyorum ama kalbinize hafif geleni deneyin. Tamam mı? Benim her söylediğimi uygulamak zorunda değilsiniz ya da bir başkasının. Burada söylemek istediğim, diyorsunuz ki yani evet ben bir şekilde hayatımdaki birçok konuyu çözümleme yolunu buldum. Ama etrafımdaki insanlar zor diyorsanız bilinçaltınıza süpürmüş olduğunuz şeyler gün yüzüne çıkıyor. Bu ne demektir? Diyelim ki karar verdiniz. Artık şu kişiyle, olumsuz konuşan insanla, işte negatif konuşan insanla, dert anlatan insanla konuşmayacağım ve ben de böyle olmayacağım. İşte artık pozitif bakacağım, işime odaklanacağım, paraya odaklanacağım, evimin düzenine, hayatımın düzenine, sağlığıma odaklanacağım derken bir bakarsın hayatına böyle manyak, deli, <laughs> ne kadar kibar anlatıyorum. Ya kafayı sıyırmış biri çıkar, tamam mı? Sonra dersin ki tövbe ya Rabbim, beni yoldukça bu insanları niye çekiyorum hayatıma? Değil. Yani bende mi bir sorun var? Sende sorun yok. Sen bilinçaltına attın ya, hani artık bunu yapmayacağım, etmeyeceğim dedin ya, orada bir daha seni deniyor olaylar. Diyor ki bakayım hani sen güya atlattın ya, bakayım bu insana ne tepki vereceksin.
O hayatına yeni gelen insana şunu diyebiliyorsan şayet, ya arkadaşım ben artık bunları konuşmuyorum, karar aldım, ben çok eğitimler aldım, çok yollardan geçtim, çok psikolojik travmalar atlattım. Bugünüme gelene kadar, iyileşene kadar çok zorlandım. Ama bir daha, bir daha işte şunu izlersem, şunu dinlersem, böyle dertlere girişirsem, o benim çıkarım yok bu işten. Çıkamam yani bu bir daha düşersem kalkamam diye bir konuşma yaparsan bir anlamayabilir, iki anlamayabilir, üç sonra anlayacaktır. Onu söylemek istiyorum. Bu hayat arkadaşınızla da ilgili böyle net olursanız anlayacaktır. Hayır, hayır bu böyledir, şu şöyledir diye. Yani senin için bir düşüneyim dediğin zaman o insan diyor ki tamam bu yumuşak başlı, vur başını al ekmeğini. O yüzden burada birazcık karşına çıkan şeyler senden sana dönen şeylerdir. Tamam mı? <laughs> Onu da söyleyeyim. Üzülmeyin yani yüzleşmek iyidir. Bakın burada ne kadar sinirli bir surat var ve böyle kocaman hayatınızın çok büyük bir bölümünde hayatınızın belki anneniz ya da babanız, tamam mı? Baskın karakter hangisi ise onu hissettim. Hepiniz için farklılık gösterir. Anne baba yanında yetişmemiş biri de olabilirsiniz. Sizi büyüten kişi, sizi büyüten kurum hangisi ise, kim ise katı kuralları olan bir kişilik olduğunu hissettim. Ya da ailede baskın kişinin bir ömür boyu kalıntılarının hayatınıza aksettiğini göreceksiniz. Bu nedir? Babanızı hayatınızdan çıkarmak istemişsinizdir ama bir bakarsınız babanız gibi bir adam bulursunuz. Bir babanız gibi bir patron bulursunuz. Babanız gibi bir sevgili, bir eş, bir çocuk dünyaya getirirsiniz gibi gibi, tamam mı? Bu baskın karakterle ilgili çok sıkıntılarınız olduğunu hissettim. Ama siz bunu sıkıntı olarak görmüyorsunuz. Yo diyorsunuz, çok da umurumda değil, çok takmıyorum. Ama takmıyorsun ama sen babanı ya da sen anneni affetmediğin, sen annenle ilgili travmalarını, babanla ilgili travmalarını çözmediğin müddetçe hayatın boyunca karşına çıkan sokaktaki insana kadar hepsi ona benzeyecektir. Onu söylemek istiyorum. O yüzden çözümlemek bu anlamda, bu bağlamda iyidir. Bir de bir yöntem daha öğreteceğim sizlere. Diyelim ki hayat arkadaşınız ya da anneniz, babanız ya da patronunuz ya da birisi size böyle çok sert konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor, şiddet uyguluyor. O anda böyle tam sinirlisiniz ya, siz de sinirlisiniz diyelim, böyle nefret ediyorsunuz ama kalkıp aynı şekilde bağıramıyorsunuz ya. Karşınızdaki insanı komik bir hayvana çevirin. Gözlerinizin önünde, böyle hayalinizde. Konuşuyor diyelim ki babanız ya da eşiniz, tamam mı? Konuşuyor böyle kötü kötü konuşuyor, hakaret ediyor, ona hakaret ediyor, buna hakaret ediyor. Yani illa size değil, tamam, siz de bu muhabbeti dinlemek istemiyorsunuz ya, o anda o kişiyi komik böyle şebelek tatlı bir şeye çevirin, tamam mı? İçin, öyle bir gülümseyeceksiniz ki çok komik geliyor. Bakın söylerken bile güldüm, insanları böyle Başka çaremiz var mı? Yok. Ne yapacaksın? Sen de mi sinirleneceksin? Yeter be, kes sesini, seni dinlemek istemiyorum diyebilir miyiz büyüklerimize? Diyemeyiz. O yüzden onu komik bir hayvana çevirin. Ve sık sık tekrar edin. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diye. Bu çok iyi gelecek. Bu da yeni keşfettiğim ve öğrendiğim yöntemlerden bir tanesi. Lütfen tavsiye ediyorum. Bugünden hemen şu andan itibaren uygulayın. Tamam mı? Evet. Tabak biraz gördüğünüz gibi şekilleri anlamlı. Şuradaki göz, buradaki ağız. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şey doğuyor bakın. Nedir bu biliyor musunuz? Hayatınızda üreteceğiniz bir iştir. Bir konuşmadır, bir muhabbettir. Konuşmayla ilgili, topluma karşı konuşmayla ilgili bir çalışma yapmanız gerektiğini hissettim. Toplum içerisinde konuşurken heyecanlanıyor musunuz? Bir telefon kaydı alın, sürekli konuşmalarınızı tekrar edin, kitap okuyun, çalışmalar yapın ve diyelim ki kürsüye çıktınız, konuşma yapıyorsunuz, sahneye çıktınız. Oradaki bütün insanları yokmuş gibi görün veya minik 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 karıncalar ya da küçük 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 objeler gibi görün ya da sandalyeleri boş görün ya da çok samimi olduğunuz bir arkadaşınız olarak görün. Yine mi yenemiyorsunuz heyecanınızı? Sahneye çıkmadan önce her şey göründüğün tersidir, hiçbir şey göründüğün tersi değildir. Sık sık tekrar edin birkaç dakika boyunca. Dualar okuyun, Rabbimizden yardım dileyin. İnşallah bu konuşmayla ilgili bakın şurada doğacak olan bir şey var. Siz bir şey üreteceksiniz, bir şey ortaya çıkaracaksınız, bir işi başaracaksınız ama bir de o konuşma bir ortaya çıkabilse, bakın o doğum bir gerçekleşse çıkacak yani, görüyor musunuz buradaki bebeği? Bunlar temsilidir. Ben o yüzden böyle genel yorumlar yapıyorum. Pata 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 çıkıyor konuşmalar ama şimdi buradan birisi der ki nereden çıkardım bunu? İşte şurayı yorumlayın, tamam mı? Evet. Biraz haberler alıyorsunuz. Sizi geçmişte çok üzen, size çok kötülük yapan insanların hayatları ile ilgili birileriyle konuşup haberler alacaksınız ve içinize soğuk sular serpilecek. Diyelim ki size çok kötülük yapmış bir aile üyesiyle ilgili üzücü haberler gelecek ama diyeceksiniz ki he, o hayatı hak etmişti zaten, bana o kadar çektirdi ki bak hayatı da çok güzel değilmiş. Heh, çok da umurum. Demek benim hayatım daha güzelmiş diyeceksiniz. Sadece üzerinizden atmanız gereken bir geçmişle ilgili sürekli hesaplaşma durumunuz var. Onu da söylediğim gibi affetmeyle ilgili çalışmalar yapın. Detaylı çalışmalar yapın. Evinizde huzur olsun diye bol bol işte YouTube'dan Bakara suresi açın, dinleyin. Evde böyle her odada açılsın ya da bir odada işte neyse tuzu yapın. Frekansınızı yükseltmek istiyorsanız bol bol gün içerisinde meditasyon, olumlama, işte ibadet yapmak istiyorsanız onu yapın. Ayaklarınıza tuzlu su koyun, o da frekansınızı arttıracaktır.
Söyleyeceklerim bunlar. Bu fincanla ilgili ihtiyaçlarınız bunlardı. Hissel olarak bu kadarını hissettim. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, yorumlarınız için minnettarım. Ne diliyorsanız Rabbim 10 mislini, 100 mislini hepinize nasip etsin. Hoşça kalın.